Hepinize hayırlı Ramazanlar ve hayırlı günler diliyorum. Tüm hanımefendileri, tüm beyefendilerim, tüm büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Zor bir süreçteyiz. Koronavirüsüyle alakalı hem şehrimizde hem ülkemizde sıkıntılar oluştu. Ama Allah'a hamdolsun başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sağlık Bakanımız, ilgili bakanlarımızın destekleriyle, katkılarıyla, öncülüğünde Bursa'da da çok kıymetli valimiz, Emniyet Teşkilatımız, Jandarma Teşkilatımız, İl Sağlık Müdürlüğümüz, tabii ki hepsi birbirinden değerli hekimlerimiz, hemşehrilerimiz, sağlık çalışanlarımız da özellikle başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere ilçe belediyelerimizle birlikte bu süreci yenmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Rakamlar giderek iyiye doğru gidiyor. Emin olabilirsiniz, bundan müsterih olabilirsiniz. Biz güçlü bir ülkeyiz. 83 milyon nüfusumuz var. Biz belediye olarak güçlü bir belediyeyiz. Çalışma arkadaşlarımız hem Bursa'mızın daha temiz ve güzel olması için hem sizlerin de rahatı için canla başla herkes çalışıyor. Artık genel anlamda vaka ve vefat sayıları da düşüşe geçti zaten. Onu da buradan sizlere ifade etmiş olayım. Ama gönül arzu ediyor ki bir kişinin dahi burnu kanamasın. Ama gönlünüz rahat olsun. Kısa bir süre sonra inşallah bu problemler bitecek. Bu alınan kararlar, bu yapılan uygulamalar, özellikle arkadaşlarımızın orada çalışma saatleri de değişti biliyorsunuz. Onlar da sizinle beraber çıkmıyorlar, orada kalıyorlar. Özellikle bu yapılanların amacı sizin asla sıkıntıya düşmeniz için değil, aksine sağlıklı kalabilmeniz için bu kurallara uymamız gerekiyor. Evet, yaklaşık 1,5 aydır koronavirüs süreci devam ediyor. Özellikle Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bakanlarımızın, ilgili kurulların aldığı kararları da biz de Bursa özelinde uygulamaya çalışıyoruz. Hamdolsun Türkiye olarak iyi gidiyoruz. Artık kritik eşiğin de aşıldığını düşünüyoruz ve artık giderek rakamlarla alakalı genel anlamda bir iyileşme var. Ama ben Bursalı hemşehrilerimize öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Tedbiri asla elden bırakmamamız lazım. Çünkü hassasiyet hala devam ediyor. Tabii bu vesileyle de artık telekonferanslarla, online görüşmelerle bu süreçleri hallediyoruz. Bugün de gerçekten dönem dönem kendim veya bazen eşimle, ailemle ziyaret ettiğim huzurevimizin sakinleriyle telekonferans yöntemiyle görüşme yaptık. Onlara derdimizi anlattık, heyecanımızı. Onlar da memnuniyetlerini anlattılar. Bakın koca koca Avrupa ülkelerinin, Amerika'nın yaşlılarını, büyüklerini ölüme terk ettiği bir ortam içerisinde 240 sakinimiz Allah sonuna kadar böyle götürsün.
Nokta kadar bir sıkıntının olmaması hem çalışanlarımızla alakalı hem sakinlerimizle alakalı çok sevindirici bir durum. Bu arada personelimiz 14 gün esaslı çalışıyor. Yani aynı zamanda bu süreci de orada geçiriyorlar. 14 gün ailelerine gitmiyor. Muhakkak sağlıkçılarımız başta olmak üzere güvenlik teşkilatımızın büyük gayretleri var ama belediyede de bu manada gerçekten bizim kahramanımız olmuş arkadaşlarımız var. Ben onlara da çok teşekkür ederim. Gerek çalışanlarımızda gerekse 240 civarındaki huzurevi sakinimizde herhangi bir sıkıntının olmaması gerçekten bizim için büyük bir avantaj. Ben bu vesileyle de bu konuda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah sorunsuz ve sıkıntısız bir şekilde bu süreci atlatacağız. Ve büyüklerimizle de zaten sözleştik. Bayramda eşimle beraber onları da ziyaret edeceğim ve yine hasbihal edeceğiz, onlarla bayramlaşacağız. Bu vesileyle de tekrar ben herkese kolaylıklar diliyorum. Bir daha bir daha hatırlatıyorum. Lütfen çok zorunlu olmadıkça evimizden çıkmayalım. Çok zorunlu olmadıkça şehirde trafik veya kalabalık noktasında herhangi bir duruma sebebiyet vermeyelim. Ve inşallah bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatalım diyorum.
Kanal16haber.com.